İyi misin Yasemin?
Yasemin.
Yasemin, iyi misin?
Hayır değilim. Siz böyle davranmaya devam ettiğiniz sürece de iyi mi olmayacağım.
Aa.
Yasemin'cim ne oluyor?
Olan şu Aydancığım. Murat beni aldatıyor. Siz hepiniz de bunu biliyorsunuz.
Ay nasıl yani Yasemin?
Saçmalama şekerim, ne diyorsun ya?
Aa.
Yasemin, Yasemin ne oluyor?
Tek kelimeyle müthiş. Oscar'lık bir performans. Bilmiyormuş gibi yapmayın ya.
Ne yapalım Yasemin? Bilmiyoruz işte, bilmiyoruz. Murat Aga ne diyor bu kadın ya? Bak Yasemin'ciğim, bu masadaki herkesten olur, bu adamdan olmaz o dedim. kırk yıldır dip dibe çalışıyorum ben. Sen de bir şey söylesene Ruhi ya.
Ya ben ne diyeyim ya?
İsterseniz bir arkadaşınıza soralım bakalım. Mümkün mü değil mi? Ne diyecek bakalım. Evet Murat.
Aga dört yerden bombardıman bir şey söylesene. Savunsana kendini ya.
Dur Palas.
Sükût ikrardan gelirmiş Murat, değil mi? Konuşacak yüzün yok. Sadece Murat mı? Hiçbirinizin yok. Ben de sizi arkadaşım bilirdim ya. Bu rezilliği, bu pespayeliği nasıl sakladınız benden ya? Nasıl içinize sindirdiniz bunu? Ne biçim insanlarsınız siz?
Ay Yasemin'cim yani...
<clears throat>
Utanmadan numara yapıyorsunuz bir de. Arkamdan dalgamı da geçiyor musunuz? Çok merak ediyorum.
Olur mu öyle şey Yasemin?
Bitti. Ben bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım.
Ya yeter, dur artık Yasemin ya. Bir dur da yeter.
Neden Murat? Hani duygularımızı ifade edecektik? Ha? Bak şimdi istediğin gibi yapıyoruz. Duygularımı herkesin önünde cesaretle söylüyorum işte. Ne oldu, hoşuna gitmedi mi?
Burası mı? Sırası mı şimdi burada konuşmanın? Ha? Ben böyle mi söyledim?
Yasemin'cim şekerim. Bak sakin ol, bir otur. Tansiyonun çıkacak, gel.
Ya neyine sakin olayım Sitare ya? Neyine sakin olacağım? Ya bir olup beni kumpasa getirdiniz ya. Adım gibi biliyorum. Bu yemeği de zaten bunu örtbas etmek için ayarladınız siz. Yağma yok. Oyun burada bitti.
Ya biliyorum ya, biliyorum ben. Hepiniz bu işin içindesiniz tek tek. Ben bir de sizi dostum bilirdim ya. Ama kabahat bende. Bir şey söyleyeyim mi? Kabahat bende. Ben buraya hiç gelmeyecektim. Bu rezilliğin parçası olmayacaktım.
Ama Yasemin.
Ay Yasemin saçmalama şekerim. Neler diyorsun?
Yasemin'cim lütfen.
Restorandayız. Otursan rezil olduk millete.
Yasemin bir sakin olsan. Ha?
Hala değil mi Murat? Hala. Allah hepinizin belasını versin.
Aa, ya ya inanamıyorum.
Yasemin.
Ay ben şok. Ay inanamıyorum söylediklerine. Şoktayım şu an. Başım ağrı girdi.
Aa.
Aç şu telefonu ya. Aç artık Murat, aç şu telefonu yeter.
Evet, bu Agani şeysini ben bilmediğime göre sizden biri biliyor. Ruhi, mikrofon sende. Ama yok, sen de bakla ıslanmaz ağzında. Aydan, sen de duramazsın, kocana yetiştirirsin. Ee?
Saçmalıyorsun Barlas.
Ya vallahi sen ne diyorsun ya? Yasemin'le Murat'ın evliliği güme gidiyor abicim. Bu neden bahsediyor ya?
Aga bak, adamı hasta etmeyin. Kadıncağız bas bas bağırdı biliyorsunuz diye. Ee, kim biliyor?
Kimsenin bildiği falan yok. Yasemin resmen paranoya yapmış işte. Görmedin mi? Volkan gibi patladı kadın. Balataları falan komple yaktı bu.
Ya hakikaten Yasemin'i hiç böyle görmemiştim. Nerede o soğukkanlı kadın? Ya anlıyorum tabii kolay bir şey değil ama anlamadığım şey...
Anlamadın ne Aydan? Kocası elden giden kadın modu işte. Keçileri kaçırdı, sıyırdı kadın. Neyini anlamıyorsun?
İyi de bize niye sardı? Senden benden şüphelenmesi çok saçma değil mi? Biz nereden bilelim canım? Hem bilsek de saklamamıza imkan var mı? Değil mi Ruhi?
Yani.
Evet ama bu söylediğin kadınlar için geçerli şekerim. Erkekler böyle şeyleri bilir ama saklar. Suç ortaklığı yapar. Kara kutu misali. Ne var ne yok gizli kayıt. Kapış.
Ne kapışı ya? Ne kapışı? Olay niye bize döndü arkadaş? Yarası olan gocunur. Bana ne?
Belki de Murat arkadaşlarından birine açılmıştır. Ne olup bittiyse bir bir dökülmüştür belki. Yasemin bundan bağırıyordur, hı?
Sakın Ruhi. Sakın kara kutu benim her şeyi biliyorum deme.
Aydan. Ne diyorsun?
Maalesef tek şüpheli sensin şekerim. Barlas'ın dünyadan bir haber olduğu çok belli.
Aga bak bir şey biliyorsan söyle. Yorma beni. Gerildim yeter. Yorma.
Barlas. Yapmayın ya.
Murat sana bir şey anlattı mı ha? Ne anlattı? Bak bir şey biliyorsan söyle, fena bozuşuruz.
Aydan diyorum. Of ya. Of.
Kardeşim arabamızı alabilir miyiz? Hemen efendim. Resmen paranoya yapıyorsun Yasemin. Nereden çıkardın herkesin bildiğini? Ha?
Paranoya değil. Eminim ben.
Nasıl eminsin ya?
Çünkü Bahar söyledi.
Efendim?
Üstüne basa basa hem de. Arkadaşlarına güvenme Yasemin dedi. Herkes durumun farkında ama kimse sesini çıkarmıyor dedi. Yalan filan da değildi Murat. Eminim bundan.
Sen Bahar'a niçin gidiyorsun Yasemin ya? Niçin?
Bilmiyorum.
Yasemin işleri iyice karıştırıyorsun.
Hı.
Yasemin, senin muhatabın benim. Ben seninle evliyim, bizim konuşmamız lazım.
Hı. Hatırlamana çok sevindim. Evet Murat, biz evliyiz. Sen de beni aldattın. Ben de bir gidip konuşmak istedim. Bu.
Bu tavrının hiç kimseye bir faydası yok Yasemin. Hem de hiç kimseye. Yahu çatırdayan ev bizim evimiz, ikimizin içinde biz varız. Vurduğun her balyoz, her kazma bize zarar veriyor Yasemin. Bunu tamir edersek biz edeceğiz, başkası değil. Ha edebilecek miyiz onu da bilmiyorum. Ama bir şeyler yapmamız lazım. En azından konuşmamız lazım.
Ne yaptılar acaba? Kavga ediyor olmasınlar. Arasak mı Sitare?
Ay bilmiyorum şekerim.
Aramak ne ya Aydan? Sanki Murat diğer kadına aşık olmuş da nikahını alacakmış da. Karı koca arasına girilmez. Bırakın bu işleri.
Evet. Arkadaşlar bize müsaade. Çok yorulduk.
Bir dakika ya. Faili bulamadık daha. Nereye gidiyor?
Bir sürü iş bekliyor be Barlas hani. Biliyorsun mesela şu şirketin yemek işleri falan var. Uğraşmak lazım biliyorsun. Hadi.
Hadi şekerim konuşuruz.
Görüşürüz şekerim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye. Bye.
Görüşürüz.
Bu da ya maydanoz. İfrit oluyorum. Arayacakmış. Kimi arıyorsun ya? Belki kavga ettikten sonra öpüşüp koklaşıp barışacaklar. Sana ne? Ne, yalan mı? Arayacağım. Kimi arıyorsun?
Böyle susacak mıyız? Yine mi konuşmayacağız?
Hayır. Şimdi değil.
Hep erteliyoruz. Hep görmezden geliyoruz. Önünde sonunda bunu konuşacağız. Nereye kadar kaçacağız Yasemin biz bunu?
Ay lütfen. Şu anda hiç kimseyle hesaplaşacak durumda değilim. Çok yoruldum. Hiç gücüm yok. Lütfen.
Bak Yasemin, psikiyatrda söylediklerini çok önemsiyorum. Hep düşünüyorum. Senin üzülmeni hiç istemiyorum Yasemin. Hem de hiç. Bir şeyler yapalım lütfen.
Telefonun çalıyor. Ve ikimiz de arayanın kim olduğunu biliyoruz. Bence konuşmanın da zamanı değil, terapinin de zamanı değil.
Bence de.
<laughs> Ne güzel oldu. Çok uzun süredir ilk defa ikimiz de aynı fikirdeyiz.
Murat Bey, aracınız hazır efendim.
Çok teşekkür ederim.
Senin bu asalaklardan kurtulman lazım önce. Ama merak etme. Ben halledeceğim. Sen, ben, sadece ikimiz. Beni sevdiğini biliyorum. Çünkü ben de seni çok seviyorum.
Yasemin, bir saniye.
Yasemin Hanım, Murat Bey erken döndünüz. Ters bir şey olmadı inşallah.
Yok yok, biraz başım ağrıdı. Migren herhalde Filiz Hanım, bilmiyorum. Gürültüye falan da gelemedim orada. Bir ağrı kesici alıp yatacağım.
Manyak gibi uğraş. Araya adamlar koy. Rezervasyon yaptır. Kamyonla para dök. Kadın gelsin taş üstünde taş bırakmasın. İşe bak ya Sitare.
Ay aşk olsun şekerim. Üç kuruş için mi söyleniyorsun?
Parasında değilim biliyorsun. Ağzımızdan burnumuzdan geldi be karıcığım. Hani bari Murat'ın kimi götürdüğünü öğreneydik. O da yok. Verimsiz geçti yani benim açımdan.
Sen anneme dokunmazsan ben de oğlumla konuşmak zorunda kalırım.
Numara yapma Barlas.
Ne numarası ya?
Orada foyan meydana çıkmasın diye bir şey söylemedim ama sen biliyorsun kim olduğunu.
Hayda. Ya bilsem niye sorayım? Vallahi yemin ederim bilmiyorum ya. Bir dakika, bir dakika. Vay. Sen böyle dediğine göre tanıdık biri. Bak söyle, gözünü seveyim söyle, bitsin bu işkence. Sitoş. Beni yeme.
<laughs> Resmen komplo teorisi yazdın Barlas. Ben nereden bileyim kim? Bilmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim. Sanki Yasemin'i tanımıyorsun. Karı koca hiçbir şeylerini anlatmıyorlar ki. Ketum şekerim, ketum ikisi de. Ay.
Nereye?
Yatıyorum şekerim. Yüzüm gözüm düşmesin yarın. Stres mitres mahvoldum zaten. Botoksum eridi, dolgularım eridi gitti.
Yat yat.
Onur.
Erkencisiniz.
Ay sorma. Olaylar, olaylar.
İyi sonra konuşuruz. Berkaylar bekliyor.
Bunun tribi bana mı ya?
Ay Barlas başlama yine lütfen.
Küseceksen oynamayacaksın şampiyon.
Ben daha oynamaya başlamadım. Oynayınca anlarsın.
Bak bak kuyruğu dik tutuyor. Artist. Senin oğlun artist Sitoş.
Artist, artist. O artist dediğin oğlumuz şekerim, hatırlatırım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Akşam beni arama demedim mi? Hava karardıktan sonra beni arama. Konuşmuştuk bunu. Ya tamam.
Yasemin Hanım, ben çıkıyorum.
Filiz Hanımcığım, bir dakika bekler misiniz? Bunları ayırmıştım da ben size vereyim. Bunlar mahalledekiler için. Bunları da size ayırdım. İçinde böyle Ece'nin hiç daha giymeden küçülenleri falan var. Gülsüm'e doldur onlar.
Ay çok makbule geçecek vallahi, sevinecek benimkiler. Sağ olun.
Ne demek?
<laughs> Yasemin Hanım, Ece'nin bahar bebeği. Ay yanlışlıkla girdi herhalde. Fark etmesek eve götürecektim.
Yok Filiz Hanım yok. Yanlışlık yok. Onu da koydum.
Ama Yasemin Hanım, Ece üzülmesin. Çok seviyor bunu.
Ece'nin daha bir sürü oyuncağı var. Hiç merak etmeyin. Bu da başka çocuklara gitsin. Onlar da oynasın.
Peki siz öyle diyorsanız. Tekrardan geçmiş olsun. Görüşürüz.
Hı hı. Tamam. Tamam Asım Bey. Ben okula göndermiyorum o zaman. Hah. Evet evet yani ateş çıkacak diye endişelendim. Tabii tabii biliyorum yani o kadar önemli olmadığını biliyorum da. Tamam ateş düşürücü veriyorum. Tamam Asım Bey. Tamam. Ee, bir gelişme olursa ben size haber veririm. Sağ olun.
Yumurtalar haşlandı. Çayı da demledim. De meyve çıkarmadım zaten kimse yemiyor.
Bakıyorum da bugün herkesin bir sürprizi var.
Sevinirsin sanmıştım anneciğim.
Koş bir tane. Koş git. Koşma, koşma, koşmak yasak.
<laughs>
Bu nasıl bir sofra ya maşallah.
Ben hazırladım. Hadi oturun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Hadi alın. Hadi anne gel. Ee, konuşamadık. Nasıl geçti akşam yemeğiniz? Ya çok trendi bir yermiş. Herkes öyle söz ediyor.
Şahaneydi.
Çok açıklayıcı oldu anneciğim. Yani detay soruyorum. Mesela şefi çok iyiymiş. Yemekleri falan nasıldı?
Ee, şahane. İşte tamam şey yapmayalım. Bu güzel sofranın tadını çıkaralım hadi.
Kızım ellerine sağlık. İnsanın kızının elinden yemesi başka oluyor.
Afiyet olsun babacığım. Keşke herkes senin gibi düşünse.
Ben de babam gibi düşünüyorum.
Derin bakma bu arada, kafam çok meşgul gerçekten. Bayağı güzeldi yani her şey. Çok güzeldi. Ececiğim doktorunla konuştum kuzum. Seni bugün dinlendireceğiz. Okula gitmeyeceksin. Sen Filiz teyzenle güzel güzel uslu uslu otur tamam mı bir tanem? Ben de işlerimi halledeceğim. Hemen yanınıza geleceğim. Muratçım sen de Derin'i okula bırakırsın.
Ee, ben okula gitmeyeceğim. Yani e, bir süre o kalabalığın içine girmesem mi diyorum. Yani birkaç gün daha evde kalsam bana daha iyi gelecek. Buradan çalışırım hep. Hı?
Derincim olmaz çünkü biliyorsun sınava çok az kaldı. Ders kaçırmanı istemiyorum. Ayrıca devamsızlık da sorun olacak. Bak baban ne güzel bırakacak seni okula mis gibi işte.
E süpermiş anneciğim. Sen zaten her şeyi benim yerime düşünmüşsün ki hiç bana söz söyleme hakkı kalmıyor zaten. Ya sen şey mi yapsan anne? Ha? Böyle hepimize birer tane çip taksan. Oturduğun yerden kumandayla yönetirsin hepimizi işte. Sen işe, sen okula. Hem bu kadar yorulmak zorunda kalmazsın. Ha?
Ben de böyle kahvaltı falan hazırlayınca bir anda kızım büyüdü diye düşündüm ama yok yani. Aklı başında hareketlerinde bir sonu varmış. Gerçek bir ergen olduğunu yine kanıtladın vallahi sağ ol.
Kızım, geç kalacağız hadi.
Tamam babacığım, ben çantamı alıp geleyim malum. Emir büyük yerden. Afiyet olsun size.
Ben de çıkıyorum.
Ben de sizi geçireyim.
İstersen biraz geç gideyim bugün şirkete. Oturup sohbet edelim. Ha?
Yok yok. Çocukların düzenlerini bozmayalım. Rutinleri şaşmasın şimdilik.
Ne rutini ya? Ne rutini ya? Ya sen bizim bu yaşadıklarımızı önemsemiyor musun? Ha? Farkında değil misin ne yaşadığımızın Allah aşkına? Hangi düzen? Düzen mi kaldı ya? Derin haklı. Gerçekten bize bir çip tak. Rahatla, kurtul.
Murat, ben farkındayım tabii ki neler olduğunun. Sevgilisi olan ben değilim sonuç olarak.
Hazırım ben. Hadi baba.
Hadi bakalım akşama görüşürüz.
Açmayacak mısın?
Aman Aydan bu dedikodu yapacak şimdi. Ben sonra ararım onu.
Tamam. Bay bay.
Ay açmıyor, açmıyor. Hiç böyle yapmazdı. Ne oldu acaba Ruhi? Kavga iyice büyümüş olmasın?
Telaşlanma, yoktur bir şey.
Niye açmıyor o zaman?
Ben bugün Murat'a uğrayacağım, öğrenirim ondan.
Ay benim o kadar vaktim yok Ruhi. Ayrıca işimiz Murat'a kaldıysa o sana bir şey söyleyecek. Sen kabulleneceksin. Ne bir soru ne bir şey. Mesele benim telaşımda değil hayatım. Senin sükunetinde, rahatlığında.
Niye kendi işine bakmıyorsun sen? Hı?
Ne demek o?
İnsanları rahat bırakın ya.
Yasemin benim arkadaşım, destek olmak da işim.
Senin derdin destek olmak değil ki Aydan.
Neymiş derdim?
Karışıklık, kaos, üzüntü, gözyaşı.
Aa,
Ya sen resmen seviyorsun ya bunları. Yani sen dedikodu toplamak için yani bunu böyle yapıyorsun. Ben biliyorum. Resmen üzüntüden yani beslenen bir insansın Aydan. Ben sana daha ne diyeyim?
ne münasebet canım. Hem ben üzüldüklerini bile bilmiyordum ki. Ama görünüşe göre senin bildiğin bir şeyler var. Belki anlatırsan ben de senin gibi soğukkanlı davranabilirim Ruhi. Ha?
Ben hiçbir şey bilmiyorum Aydan. Hazırlanıp çıkacağım. İşlerim var zaten. Ah. Kahve de güzel olmuş.
Sitare, günaydın şekerim. Yasemin'i aradım da şimdi cevap vermiyor.
Ciddi misin? Ben de konuşmadım. Ha, Yasemin telefonunu açmadıysa mühim şekerim. Olaya el koymak lazım.
Atlayıp gidelim mi ne dersin ha? Şu anda gerçekten bizim desteğimize ihtiyacı olabilir.
Tamam şekerim, tamam. Hemen hazırlanıyorum. Çıkarken ararım.
Ne o? Komplonun gıybetin dibine vuruyorsunuz gene. Gündem hararetli galiba. Ne olmuş Sitare, ne olmuş?
Yasemin telefonunu açmıyormuş.
Ya kadın telefonunu açmaz açmaz. Manyak mısınız kızım siz? Bundan mı hallendiniz şimdi yani?
Herkes sen mi şekerim? Yasemin'in tarihinde yok. Sıfır hata kadın. Net.
Net. Dün arızaya bağladı ama net. Öyle değil o işler. Arıza demişken Onur Bey yoklar mı? Kalkmadılar mı henüz?
Kalktı, kahvaltısını yaptı. Erkenden işe gitti şekerim.
Bak sen. Aklı sıra benimle bacak kadar boyla. Sitare bir şey diyeceğim, alınma lütfen. Sen bu olanı yaptın ama tam yapamadın.
<laughs> Aa, Barlas'cığım, Barlas'cığım. Belki de gözüne girmeye çalışıyordur. Hiç böyle düşündün mü şekerim?
Düşünmedim. Yok öyle bir şey çünkü.
Aa, nereye?
İşe Sitare. İşe. Her gün yaptığım gibi. Çok mu garip geldi? Ben her gün yapıyorum bunu. Ben bir iş adamıyım. Beyaz yakalıyım. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim.
Rahatsız. Hepsi dengesiz. Ha, bacak kadar çocuk değil, sen yarışıyorsun onunla. Kim ergen kim yetişkin belli değil yani. Üf, içim şişti.
Nihayet. Ben sana dargınım ama. Kaç gündür ihmal ediyorsun beni, aşk olsun.
Kes tatavayı. Beni iyi dinle, durum acil. Şimdi hemen Onur'un yanına gidiyorsun. Sadri Bey'in seni Onur'un yeni asistanı olarak atadığını söylüyorsun. Buraya kadar anladın mı?
Anladım.
Hı. Onur ne yedi, ne içti, kim geldi, kim gelmedi, ne yaptı, ne yapmadı hepsini bana rapor ediyorsun.
Casusluk gibi mi yani?
He he, casusluk gibi. Kuşu uyandırmıyorsun, tamam?
Tamam.
Hadi göreyim seni fıstık. Hadi bakayım, hadi bakayım. Kıt beyinli bunu yapabilecek mi la acaba?
Kahve almaya mı gidiyorsun? Bana da getirsene.
Başka işim var. Kendini atattım.